Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet arkadaşlar, Mızraklı İlmihal dersimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki derslerimizde namazla alakalı konulara girmiş idik. Namazın farzlarını konuştuk. İşte namazın tam bir şekilde kabul olmasının şartları nelerdir? Bu konularla alakalı bir takım meseleleri inceledik. İnşallah bugün de namazın vacipleriyle alakalı 21 tane madde sayacağız Mızraklı İlmihal üzerinden arkadaşlar. İsterseniz hemen maddelerimize başlayalım ve gerekli olduğu kadarıyla da izah etmeye çalışacağım. Evet, namazın vacipleri 21 kadar beyan olunmuştur. Yani namazın 21 tane vacibinde zikredilmiştir. Tabii ki burada bazı vacip dedikleri başka yerlerde sünnet, bazı sünnet dedikleri bunların dışında da ekstra vaciplerin olduğunu da tekrar beyan edelim. Birincisi, evveli imamın arkasında Subhaneke'den gayrı bir şey okumamak. Şimdi şöyle bir ifade kullanalım ki toplumumuzda maalesef ciddi bir yanılgıdır bu aslında. Cemaat imamın arkasında kıraatte bulunmaz. Kıraat derken kastedilen Kur'an okumaktır. Yani kıyam halinde okunan Kur'an'a, yani Fatiha ve Zamm-ı Sure kıraat denir ki farzdır kıraatte bulunmak ki bunu geride izah etmiştik. Ancak cemaat olan bir kimse kıraatte bulunmayacağı için sadece ve sadece Subhaneke okuyacaktır. Peki hocam Subhaneke okuduktan sonra Evzü Besmele çekecek mi? Hayır. Neden? Çünkü Evzü Besmele Kur'an okuyanın çekeceği bir şey olduğundan dolayı sadece cemaat Subhaneke okuyup susacak. İmam Subhaneke okuyacak, Evzü Besmele çekip Fatiha'ya devam edecek. Aslında Eûzü kelimesiyle yani Eûzü ile alakalı İmam Ebu Yusuf'un farklı bir kanaati var bu meseleyle alakalı ama bu noktada da hani çok detay bir mesele olduğu için de ona girme ihtiyacı hissetmiyorum. Ama sadece bilmeniz gereken şu: cemaatle namaz kılıyorsanız sadece rükû, secde, tekbirlerini, zikirlerini yapacaksınız, kade-i ahirayı yapacaksınız. Ayaktayken, kıyam halindeyken kıraat yok. Yani Fatiha ve Zamm-ı Sure cemaat için söz konusu değildir. Okuması tahrimen mekruhtur. Sadece Subhaneke okur ve susar. Hocam cehri namazlarda tamam İmam Kur'an okuduğunu duyuyorum da hafi namazlarda da mı böyledir öğle ikindi gibi? Aynen öyle. Öğle ve ikindi de Subhaneke'nin dışında bir şey okumayacaksınız. Okuyup Subhaneke'yi okuyup susacaksınız. Sadece Subhaneke'yi okuyup arkasından bir şey okumamak, susmak vaciptir, tahrimen mekruhtur. Peki hocam ben yaptım, sehiv secdesi mi yapacağım? Hayır. Cemaatin yapmış olduğu hiçbir yanılgıdan sehiv secdesi gerekmez. Eksik yapmış olduğunuz, hata yapmış olduğunuz istiğfar edeceksiniz. Bir.
İkinci, imam ve yalnız kılan farzların iki rekatında ve sair namazların her rekatında birer kere Fatiha-i Şerife okumak. Bu da aynı şekilde nedir arkadaşlar? Vaciptir. Biliyorsunuz namazın vaciplerinden birisi de her rekatta Fatiha'nın okunmasıdır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam la salate illa bi fatihatil kitab. Namaz ancak Fatiha'nın okunmasıyla vardır buyurmuştur. Biz bunu farz manasında değil vacip manasında düşünüyoruz. Yani bir insan namazda Fatiha'nın dışında bir şey okusa namazı kabul olur. Çünkü farz olan kıraatı yapmıştır. Mesela Allahu Ekber Subhaneke'yi okudum. Sonra direkt İhlas Suresini okudum. Rükû ve secdeye gittim. Namaz kabuldür. Ama vacip olan Fatiha'yı terk ettiğimden dolayı sehiv secdesi yapmam gerekecek eğer tek olarak kılan birisiysem veya imam olan kişiysem arkadaşlar. Tabi buradaki maddeler kimi imamla kimi cemaatle karışık olduğu için bu ayrımı da sanırım artık anlayabiliyorsunuzdur. İmam ve yalnız kılan farzların iki rekatında ve sair namazların da her rekatında birer kere Fatiha-i Şerif okumak. Farzlarda iki rekatta Fatiha okumak. Akla şu gelebilir ama hocam 3 ve 4'te demedi Fatiha okumak. Halbuki 3 ve 4'te de Fatiha'nın okunması gerekiyor. İmam olduğu zaman da. Şimdi ben mesela farzı tek başıma kılıyorum. İlk iki rekatta tamam Fatiha okudum da 3-4'te okumayacağım mıyım? Kıymetli kardeşlerim, 3 ve 4. rekatta farzların, nafileyi değil, farzların, vacipler de değil, farzların 3 ve 4. rekatta kıraat yapılması müstehaptır. Yani kıraat yapmasanız da sussanız da namaz kabuldür. Sehiv secdesine de gerek yok. Fatiha okumanız ise müstehap olan uygulamadır. Hatta Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okusanız sehiv secdesi de gerekmez. Vacibi geciktirmiyorsunuz, farzı tehir etmiyorsunuz. Çünkü orada kıraat müstehap olduğu için kıraat, Fatiha da kıraattır. Fatiha artı zamm-ı sure de kıraattır. Fatiha artı Yasin suresini okumak da kıraattır. Yani orada mutlak kıraat yapmak müstehaptır. O yüzden Fatiha'nın farzlarda okunması sadece ilk iki rekatta vacip olduğunu bilelim. Üçüncü, 4 ve 3 aslında bu meseleyle alakalı hani vacipler konusunda da her rekatta vacip olduğunu bilin. İleride inşallah beyan edeceğiz. Üçüncü, 4 ve 3 rekatlı farzların iki evvelki rekatlarında 4 ve 3 rekatlı farzların iki evvelki rekatlarında, yani ilk iki rekatlarında vesair namazların, yani vacip ve nafile namazların her rekatında zamm-ı sure etmek vaciptir. Yani zamm-ı sure. Zamm-ı sure şu demektir. Mesela hocam zamm-ı sure hani eklemek istiyorum. Zamm-ı sure eklemek. Zam eklemek demektir zaten. Mesela Fatiha okunur. Bir de Fatiha'dan sonra zamm-ı sure eklemek vaciptir. Zamm-ı sure bir sure eklemek demektir Arapçada. Zam katmak demektir. Zamm-ı suretin bir sure katmak. Neye? Lil Fatihati. Fatiha'ya bir sure katmak. Yani toplumda bir zamm-ı sure oku denildiği zaman da ne kastedilir?
Fatiha'nın dışında Fatiha'ya eklenecek bir bölüm oku demektir. Bunu da o arada söylemiş olalım. Yani neymiş arkadaşlar? 4 ve 3 rekatlı farzların iki evvelki rekatlarında ve sair namazların her rekatında zamm-ı sure etmek. Bu da nedir arkadaşlar? Vaciptir. Farz namazların 3 ve 4'te peki zamm-ı sure? O müstahaptır. Yani zamm-ı sure değil, kıraat müstahaptır, öyle diyeyim. Dördüncü, 3 ve 4 rekatlı farzlarda, 3 ve 4 rekatlı farzlarda Fatiha-i Şerife'yi iki evvelki rekatlarda tahsis etmek. Bu da nedir arkadaşlar? Vaciptir. Yani farz olan namazlar biliyorsunuz 4 rekat ve 3, 2, 2 sabah namazını kenara bırakın. 3 ve 4 rekatlı namazların ilk iki rekatında Fatiha artı zamm-ı sure okumak nedir arkadaşlar? Vacip kabul edilmiştir. Son iki rekatta ise Fatiha'da zamm-ı surede vacibiyetinden bahsedilmez. Mutlak kıraat sünnet kabul edilmiştir. Müstahap kabul edilmiştir arkadaşlar. Beşinci, bir farzdan bir farza intikal etmek. Bu da vaciptir. Çünkü intikal olmaksızın farzın ifası olmaz. Mesela hocam bu ne demek bir farzdan bir farza intikal etmek? Aslında bu burada vacip geçiyor da başka mesela Tuhfe bu konuyu incelerken veya Bedailerde bu konuları zikredirken farzlar kısmından alır. Çünkü intikal olmadan o farzdan ayrılma söz konusu olmaz. Mesela şöyle düşünün. Ben birinci rekatın secdesine gittim. Yani birinci rekat fark etmez. Birinci secdeye gittim, kafamı koydum. Şimdi benim ikinci secde yapmam için ne olması lazım? Birinci secdeden ayrılıp ikinci secdeye gitmem gerekir. Birinci secdedeyken kafayı kaldırmadan ikinci secdeyi yapamam. O yüzden bu intikal de farzdır veya vaciptir şeklinde bir takım tanımlamalar yapılmakta arkadaşlar. Evet. Altıncı. Fatiha'yı sureden evvel okumak. Bu da vaciptir. Mesela Fatiha farz namazlarda ilk iki rekatta, vacip ve nafile namazların her rekatında Fatiha okumak vaciptir ve Fatiha'yı da zamm-ı sureden önce okumak vaciptir. Çünkü zamm-ı sure neydi? Fatiha'ya eklenen sure demektir. Fatiha okumadan zamm-ı sure olur mu? Olmaz. O zaman Fatiha'nın evvelde okunması, sonra zamm-ı surenin yapılması nedir arkadaşlar? Vacip kabul edilmiştir. Altıncı, Fatiha'yı sureden evvel okumak. Yedinci, kade-i ulada oturmak. Birinci oturuş nedir arkadaşlar? Vacip kabul edilmiştir. Gerek nafile olsun, gerek farzlar olsun, gerek vacipler olsun ilk oturuş vacip kabul edilmiştir. Sadece nafilelerle alakalı fıkıh kitaplarımızda ilk oturuşun farz olduğuna dair beyanlar var. O ihtilaflı bir meseledir ama üçüncü rekata kalktığınız an, üçüncü rekatı da secdeyle kayıtladığınız an birinci oturuş vacibiyete intikal ettiğini kabul edilen görüşünde bu olduğunu bilelim arkadaşlar. Bazı kitaplarda ilk oturuşun sünnet olduğu da geçmektedir. Yani bu konuyla alakalı da Bir takım beyanlar var. Bunu söylerken fukaha sünnet ama vacip manasında bir sünnet olduğunu da kastedildiğini ve kabul edilenin de bu olduğunu söyleyelim. Farklı yine kaviller ve yorumlamalar var ama kabul edilenin ilk oturuşun farz olsun, vacip olsun, nafile olsun hepsinde vacip olmasıdır. Evet, 7. Kade-i Ula'da ilk oturuşta oturmak. 8. Kade-i Ula'da tahiyyat okumak. Birinci oturuşta arkadaşlar tahiyyat okumak vaciptir. Zaten orada tahiyyat okumasan da tahiyyat okuyacak kadar beklesen kade-i ula yani oturma vacibini yerine getirmiş olursunuz. Ettehiyyatü'yü okumak ise ayrı bir vaciptir. Bunun arasını da bu bağlamda ayırmış olalım arkadaşlar. O da vaciptir. 8. Kade-i ulada tahiyyat okumak. Ettehiyyatü diye bildiğimiz o duanın bizatihi kendisini okumak vacip kabul edilmiştir. 9. Kade-i ahirede tahiyyat okumak. Şimdi hatırlayın farzlarda sayarken, namazın içindeki farzları sayarken iftitah tekbiri, kıyam, kıraat, ruku, secde ve kade-i ahire dedik. Son oturuş. Son oturuş farz dedik. Burada ise kade-i ahirede tahiyyat okumak dedik. Karıştırmayın. Net bir tanımlama. Oturmak farz, otururken tahiyyat okumak vaciptir arkadaşlar. Mesela ben son oturuşta oturdum, hiçbir şey okumuyorum. Ama ettehiyyatı okuyacak kadar oturdum. Ben farzı yerine getirdim. Ama hocam ettehiyyatı okumadım. Ettehiyyatı okumam vaciptir benim. Yani oturmak farz, ettehiyyatı okumak ise vaciptir arkadaşlar. Bunu da net olarak beyan edelim. Kade-i ahirede tahiyyat okumak. 10. Selam lafzıyla namazdan çıkmak. Selam lafzıyla derken, şimdi namazdan çıkarken arkadaşlar vacip olan Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diye selam ifadesiyle çıkmaktır. Ama bir insan konuşarak da namazdan çıkabilir. Yani bir insan diyelim ki kasıtlı ben namazdan çıktım dese, ettehiyyatı okuduktan sonra tabii ki, yani farz olan oturuşu yaptıktan sonra, hiçbir şey okumasam da farz olan oturuşu yaptım, sustum mesela ettehiyyatı okuma mahallinde, son oturuştayım. Farz bitti. Ben namazdan çıktım dedim, bu şekilde namazdan ayrıldım. Namazdan çıkmış oluruz ama günahkarız. Çünkü selam lafzını kullanmadığımız için, Rabbimizin huzurundan bu şekilde çıktığımız için. Tabiri caizse selamla beraber Rabbimizden izin istiyoruz. Yani Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyerek Rabbimizden izin alarak dışarı çıkıyoruz. Ama sen bunun dışında bir eylem yaptığın zaman da yine namazdan çıkmış kabul edilirsin ama günahkarsın. Hatta bu konunun bir benzeri hacıda da var. Mesela ihramdan çıkmak için ne olması lazım? Saçın tıraş edilmesi lazım. Ama başka bir yasakla da ihramdan çıkılabilir. Mesela ben saçımı tıraş etmedim de kokulu sabun kullanarak ihramdan çıkma niyetiyle bunu yaptım. İhramdan çıkmış kabul edilirim ama günahkarım ve dem gerekir, kurban gerekir. Çünkü neden? Sen şer'i şerifin vaz ettiği çıkma eyleminde bulunmadın. Şer'i şerif ihramdan tıraş olarak çıkmayı, Namazdan ise selam vererek çıkmayı istiyor. Sen selam vermeden başka bir şeyle çıkacak olursan namazın kabuldür ama günahkarsın. Sadece hacda kurban gerekirken namazda bir daha iade etmesi gerekir mi? Vacibi terk ettiği için vakit içerisinde iade etmesini biz tabii ki tavsiye ederiz arkadaşlar. 10. Selam lafzıyla namazdan çıkmak. 11. Salat-ı vitirde konut duası okumak. Bu da karıştırılan bir yerde noktalardan birisi. Konut duası okumak vacip değildir. Aslında konut duası demek de bir garip ifade. Çünkü konut zaten dua demektir Arapça olarak. Yani konut, kanete dua etti manasındadır. Kanitin geçer ayeti celiledir. İşte Allahu Teala'ya dua ederler. İşte o yüzden kanete, konut dua etmek demektir. Şimdi konut duası okumak şu demektir. Konut ile maruf olan duayı okumak vaciptir diyor. Halbuki aslında burada lafız onu ihtimaller verse de hüküm o değildir. Konut yapmak vaciptir arkadaşlar. Kafanızı karıştırmayın. Şöyle diyeyim. Vitir namazında konut yapmak vaciptir. Yani dua etmek vaciptir. Tamam hocam, konut duasını okumak vacip işte. Hayır, konut yapmak vaciptir. Konut dua etmek demektir. Dua etmek vaciptir. Yani şu demektir, ben konut duasını ezbere bilmiyorum. Ayaktayken Rabbena atina Rabbena gfirli dua niyetiyle okuyabilirim. Ve vacibi de yerine getirmiş olurum. Ama hocam konut duası diye bilinen, hani galadı meşhur efsah lisandan evladır. İşte bu hani öyle bir hata ki şöhret bulmuş. Konut duası diye bilinen Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke ve nestehdik. Bu dua, bunu okumak sünnettir arkadaşlar. Vitir namazında son 3. rekattayken konut yapmak, yani dua etmek vacip. Konut duası olarak bilinen Allahümme inna nesta'inuke ve nestağfiruke duasını okumak ise sünnettir. Bunu da net olarak ifade etmiş olalım. 12. Bayram namazını kılarken zait olan tekbirler almak. Bu zaten bellidir. Bayram namazlarında biliyorsunuz Kurban Bayramı'nda da Ramazan Bayramı'nda da zait tekbirler var. Bunlar vacip kabul edilmiştir. 13. İhfa ile okunacak yerde ihfa ile okumak. Evet, bu da bir vaciptir. Yani cehri namazları cehren, hafi namazları ise hufyeten okumak, gizlice okumak vaciptir. Yine karıştırılan bir mesele aslında. Hocam ben öğlen namazını okuyordum, cehri okudum. Sehiv secdesi mi yapacağım? Çünkü vacip terki sehiv secdesini gerektirir. Burada olacak mı? Hayır arkadaşlar. Bakın, bu hüküm vacip olmaklılığı cemaatle kılınan namazdadır. Cemaatle bir kimse namaz kılarsa, imam gizli okuması gereken yerde cehri kıraat yaparsa vacibi terk etmiştir, sehiv secdesi yapması gerekir. İşte akşam namazını cehri, yani açıktan okuması gerekirken yanılgıyla sessiz okumuştur, vacibi terk etmiştir, sehiv secdesi gerekir. Peki hocam tek kılan için böyle değildir. Mesela öğlen namazını ben tek kılarken Cehri okudum. Halbuki hafi okumam lazım. Hafi namazdır. Vakad esa eder kitaplar. Yanlış bir iş yapmıştır. Peki sehiv secdesi? Sehiv secdesine gerek yok. Yanlış bir iş yapmıştır. Peki akşam namazını cehri okudum. Akşam zaten cehri okunabilir. Tek kılsan da okuyabilirsiniz. Sadece bu gündüz namazıyla alakalıdır. Hani orada konuşulabilir belki bu mana. Onda da yine isaattir. Yani yanılgıdır, hatadır ama vacip, yani sehiv secdesini gerektirecek bir vacip değildir arkadaşlar. O yüzden bu madde, yani 13. madde imam ve cemaatle alakalı bir durum. Yani cemaatle namaz kılınma durumunda imamın yaptığı durumla alakalıdır. Tabii oradan hocam ne kadar okursak vacibi terk etmiş oluruz? Namaz sahih olacak kadar okursanız sehiv secdesi gerekir. Yani aklında mesela inne atayna dediniz, aklınıza geldi. Veya elhamdülillah dediniz, aklınıza geldi. Elhamdülillahi Rabbil alemin deyip mesela devam edersiniz. Sehiv secdesine gerek yok. Çünkü niye? Elhamdülillah demek namazın sahih olacağı bir miktar değil. En az 3 ayet olmalıdır en kısa. Tabii ki İmam-ı Azam'ın ihtilafını kenara bırakıyorum. 14. Cehr ile okunacak yerde cehr ile okumak vaciptir. Az önce dediğim aynısı. Cehri akşam, yatsı ve sabah namazı. Şöyle bir kural vereyim. Tüm gece namazları cemaatle kılındığında cehridir arkadaşlar. Net bir kural size. Gece namazları cemaatle kılındığında cehridir. Mesela akşam cehridir, yatsı cehridir, sabah cehridir, teravih cehridir, vitir cemaatle kılınırsa cehridir. Bunların hepsi cemaatle kılındığı zaman da kıraat cehri yapılır ve tamamında da cehri yapılması vaciptir. Hocam teravih namazını ben tek kılarken sessiz yapabiliyorum. Akşam tamam imamla kılıyorum, cehri yapmadım, sessiz yaptı imam. Sehiv secdesi gerekir. Yani akşam olup cemaatle kılınan namazlarda kıraatin cehri yapılması vaciptir arkadaşlar. Terki durumunda sehiv secdesi gerekir. Evet. 15. Tadil erkan üzere kılmak. Bu da vaciptir. Tadil erkan nedir? Bakın bu çok büyük aslında insanlarımız hakikaten ihmal ettiği, belki bazen bizim dahi ihmal ettiğimiz bir durum. Biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiramdan birisi namaz kıldı böyle hızlı hızlı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu gördü. O selam verdikten sonra Resul-i Ekrem'in yanına geldi. Resulullah buyurdu: İrci' fesalli fe inneke lem tusalli. Git namaz kıl, kıldığın namaz değildir. Gitti kıldı. Yine aynı şekilde hızlı böyle tadil erkene dikkat etmeden bir daha geldi. İrci' fesalli fe inneke lem tusalli buyurdu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Yine gitti kıldı. Yine aynı. Bu sefer Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam irci' fesalli fe inneke lem tusalli. Git dön namazını bir daha kıl. Çünkü sen namaz kılmadın. Namaz kılmak istediğin zaman da işte tadil erkenin tarifini yaptı. Ayaktayken kıraatını yapacaksın. Rükûdayken uzuvların hareket etmeden teskin olacak kadar duracaksın. Kavmeye kalktığın zaman da aynen duracaksın. Secdeye gittiğin zaman da duracaksın. Celsede iki secde arasında duracaksın. Yani böyle böyle hızlı değil. Mesela şöyle yapıyorlar. Rüküye gidiyor. Böyle kavmaya kalkar kalkmaz böyle şu şekilde bir hareket. Yani Kalkıyor hemen secdeye gidiyor. Hayır. Kalkacaksın. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Bir ayakta rahat bir şekilde diyeceksin. Ondan sonra secdeye gideceksin. Bunu da ihmal etmeyeyim. Secdeden kalkıyor. Mesela secdeye gitti. Kalktı. Kalkar kalkmaz hemen geri gidiyor. Tilavet yani burada işte tadil erkanı terk etmişsin. Vacibi terk ettiğinden dolayı günahkar olsun. Tadil erkanı farz diyenler var arkadaşlar. O yüzden lütfen buna dikkat edin. Namazdaki hareket ve sekeni, yani hızlı kılsak ya 10 rekatlık namazda kazanacağın süre bir dakika değil ya. Bir dakika değil yani. 10 rekatlık namazda kazanacağımız süre, vakit bir dakika değil ya. Acelemiz ne? Tavuk yem yer gibi böyle hızlı hızlı namaz kılıyoruz. Bu olmamalı. Biz yaratılma gayemiz Rabbimize kulluktur ve kulluğun zirvesi namazdır. Bir namaz kılmak için varız biz ibadet manasında. Tüm ibadetleri cem ettiği için yani. Onu da böyle paldır küldür kılıyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Bu konuda da birbirimize dua edelim. 16. Kendi namazda okursa yahut imamından işitirse tilavet secdesini itmek. Tilavet secdesini namaz, mesela tek başıma namaz kılıyorum, secde ayeti okudum. Tilavet secdesi yapacağım. Okudum hemen, eğer kıraata devam edeceksem tilavet secdesinde devam ederim. Kalkarım ayağa. Sonra kıraatime devam ederim. Ama sondaysam tilavet secdesi, mesela Alak suresinde rüküye giderken tilavet secdesi niyetiyle rüküye giderim. Secdeye unuttum. Secdeye giderken tilavet secdesi niyetiyle giderim. Onu da unuttunuz. Ayrı tilavet secdesi yaparsınız. Onu da unuttunuz. Namazın dışında aklınıza geldi. Geçti. Namazın içerisindeki tilavet secdesi namaz dışında yapılmaz arkadaşlar. Bunu da bilelim. İmam da aynı. Tilavet secdesini okudu. Cemaat arkadan ne yapacaktır? Ona bu bağlamda uyacaktır arkadaşlar. 17. İktiza etmiş ise secdeyi sehiv etmek. Yani gerekli olduysa ki sehiv secdesinin gerekebilmesi için arkadaşlar şöyle bir madde sıralayayım. Farzı geciktirmek, farzın tertibini bozmak, vacibi geciktirmek, vacibin tertibini bozmak, vacibi terk etmek. 5 tane. Farzın tehiri ve karıştırılması. 2. Vacibin tehiri, karıştırılması ve terki. Bu 5 tane şeyden birisi terk edildiği zaman da sehiv secdesi gerekecektir. 18. 4 rekat olan farzlarda kade-i ulada tahiyyat okuduktan sonra eğilmeyip kalkmak. Evet arkadaşlar. Kade-i ulada tahiyyattan sonra hemen eğlenmeyip kalkmak, özür diliyorum. Eğlenmeyip kalkmak. Müekket sünnetlerde ve farz namazlarında 4 rekatlı veya 3 rekatlı, vaciplerde, farzlarda veya müekket sünnetlerde, öğlenin sünneti gibi ilk oturuşta ettehiyyatı okuduktan sonra hemen ayağa kalkıp işte kıyama kalkmak nedir? Vaciptir. Orada yanlışlıkla Allahümme salli ala Muhammed dediğiniz an sehiv secdesi gerekecektir. Çünkü farzı tehir etmiş olacaksınız.
Evet arkadaşlar, 19. her halde imama tabi olmak. İmamın arkasındaysanız imamın şekline uyacaksınız. Hocam ben zikirleri yetiştiremedim. Olsun, ne kadar yetiştirdiyseniz imama uyacaksınız. 20. Özrü yok iken farzları cemaatle kılmak bir kavle göre. Şimdi cemaatle namaz müekket sünnet midir, farz mıdır, vacip midir? İhtilaflıdır arkadaşlar. Bize göre farz değil, kabul etmiyoruz. Yani Hanefi mezhebinde farz olan görüş kabul edilmemekte. Ama sünnet ve vacip olma görüşünde ise ihtilaf vardır. Hatta sünnet diyenler şunu diyor. Bu müekket bir sünnettir, vacip kuvvetindedir. Yani sünnet, cemaatle namaz kılmak sünnet. Tamam yapmayabiliriz. Hayır, müekket bir sünnettir. Vacip kuvvetinde bir sünnettir. O yüzden sünnettir diyenlere göre de böyle rahat yapabileceğiniz değil. Zaruretin varsa, bir gerekçen varsa tamam affedilirsin. Yoksa senin için vacip değerinde müekket bir sünnettir diye kitaplarımızda ciddi ciddi vücubiyete yakın vurgulaması var. Hatta bazı kitaplarımız direkt vaciptir tanımlamasını yapmaktadırlar arkadaşlar. Bunu da bilelim. 21. Kurban Bayramı'nın arefesinin sabah namazından 4. günün ikindi namazına kadar farzların akibinde tekbir almak. Bu da bildiğiniz Kurban Bayramı'nda teşrik tekbirleri arkadaşlar. 23 vakit. Arife günü başlar sabah namazından, Arife günü 5 vakit. Bayramın birinci günü 10 vakit. Bayramın ikinci günü 15 vakit. Bayramın üçüncü günü 20 vakit. Bayramın dördüncü günü ikindi de dahil 23 vakit. Toplam 23 vakit. Orada teşrik tekbiri almak aynı şekilde nedir arkadaşlar? Vaciptir. Hemen selamın akabinde alınmalıdır. Konuşulur, dünya kelamıyla yapılırsa artık teşrik tekbiri düşmüştür. Bu bağlamda arkadaşlar ifası gibi bir durum, tekrardan kazası gibi bir durum söz konusu değildir diyelim. Burada da isterseniz kalalım arkadaşlar. 21. Geldik namazın sünnetlerine diyelim, burada kalalım. Peki. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.